Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Özge Yağız'la yabancı ülke güzelleriyle bir anket yapılmışlar ve yine her zaman gibi Özge Yağız birinci olmuş. Arkadaşlar, son zamanlar sık sık Özge Yağız fanları bu anketler yapıyorlar ve bizlerle de paylaşıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ülkemizde de ve yabancılarla arasında geçirilen, ünlülerle arasında geçirilen bu ankette her zaman Özge Yağız birinci oluyor. Çünkü Özge Yağız'ı sevenler çok arkadaşlar. Onun birinci olmasını isteyenler çok ve bunun için çok sevdiğimiz için Özge Yağız'ı birinci yapıyoruz. Bunu her zaman yorumlarda da yazıyorsunuz. Özge Yağız'ı sevdiğimiz için birinci yapıyoruz. Evet, biz Özge Yağız'ı seviyoruz ve bunun için onu birinci yapıyoruz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.